Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi hiç görmediğimiz, yani en azından bizim hiç görmediğimiz egzotik meyveleri, tropikal egzotik meyvelerin tanıtımını yapacağız.
Tropikal. Celoş sayesinde valla biz de yiyoruz ha.
Aynen.
Celoş aldık ya ama ondan önce biz yiyoruz.
Şöyle söyleyelim, taptazeal diye bir Instagram'da sayfada gördüm. Avokado siparişinde bulundum. Avokado siparişinde bulunurken web uygulaması olduğunu fark ettim. Uygulamanın içerisinden bunların da tadına bakmak istedik ve sizlere de göstermek istedik. Şimdi başlayabiliriz. Neden başlayalım önce? İlk yıldız meyvesinden başlamak istiyorum. Diğer ismi karambola. Bol sulu bir meyve, portakal ve greyfurt karışımı gibi bir tadı varmış. Araştırdığımız kadarıyla söylüyorum. B ve C vitamini açısından fazla. Ve meyvenin tümü yeniyormuş. Hemen kesmeye başlayalım şöyle. Kesildiği zaman yıldız şeklini aldığı için yıldız meyvesi olarak adlandırılıyormuş.
Yani 5 tane çıkıntısı olduğu için.
Ay şurası şey olmuş. Yaraların çabuk iyileşmesi, diş eti sağlığı için de oldukça faydalıymış. Ay çok güzel kokuyor yalnız ha. Gerçekten de biraz greyfurt kokusunu aldım.
Hadi bakalım.
Şöyle. Tadına bakmak ister misin?
Hadi ver bakalım.
<laughs> Bak bakalım tadına.
Bak yıldız meyvesi yıldız şeklinde.
Aynen. Ay direkt greyfurt.
Hakikaten çok sulu ve evet greyfurt tadı var.
Kabukları her şey yeni, şey yapıyor ama kabuklarını soyduğun zaman bence daha lezzetli olur.
Hı. Kabuk soymayla mı uğraşacaksın? Hı.
Gerçekten
Ben bunu çok beğendim.
<laughs> sulu bayağı değil mi? Şimdi ikinci meyvemize geçelim. Bu ejder meyvesi. Diğer adı pitaya. Bu ejder meyvesinin içine şimdi bakalım. Ah, tabak getirmedik. Bir tane tabak verir misin? <laughs> Evet.
Soymak için mi?
Şuraya çünkü şeylerini koyalım. Ejder meyvesinin şöyle bir özelliği var. İçi beyaz olan da var. Kırmızı olan da var. Bizim şu, bir yandan da soyuluşunu göstereyim. Bizimki <laughs> çok beğendim sanırım.
Sen yemiyorsun herhalde.
Heh, bu kırmızıymış. Biz daha önce beyazını gördük. Beyazını yedik. Beyazı sanki tam olmamış gibiydi tadı. Ama kırmızısının tadını daha çok beğendik. Şöyle iyi olmuşları hemencecik şöyle elinle bile soyulabiliyor. Böyle bir güzel meyve.
Şöyle şunu kenara alalım.
Rengi çok güzel yalnız ya.
Değil mi? Düşük kalorili bir meyveymiş. Beyaz ve kırmızı renkli olarak iki çeşit olduğunu söylemiştim. Ve bağışıklık sistemi için çok faydalı. Aynı zamanda da böyle tatlıya falan da güzel renk verir. Aynı pancar gibi direkt rengi çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama hiç pancarımsı bir tadı yok. Cilde çok faydası varmış. Ve dediğim gibi şeker oranı az olduğu için diyabet hastaları için de çok önerilen bir meyveymiş. Ellerim kirlendi. Peçete de ver.
Oo.
<laughs> Bunun tadını neye benzetebilirsin?
Hı. Bunu ben
3 gündür biz bu meyveyi yiyoruz, bir şeye benzetemedik tadını.
benzetiyorum da sen kabul etmiyorsun. Bu bir şeye benziyor bak.
Ne?
İçerisindeki çekirdek de var ya.
İncir deme. Deme. İncir deme. Hiç tadının alakası yok.
İncir değil. Kivinin tatsızı.
Ha, kivi.
Kivi böyle ekşi ve tatlımsı ya. Bu kivinin tatsız ve ekşi.
Ama birincisi ekşi değil. Ay, ellerime bakar mısın?
Ya Allah Allah bak.
Kıpkırmızı.
Kivinin tatsızı ve ekşi olmayan hali. Ya bu tatsız tuzsuz bir şey bu. Ama
Hayatım şöyle bir sorun var. Hiç alakası yok. Tadlarının o söylediklerinin alakası yok.
Allah Allah.
Sadece şekil olarak öyle bence.
Şekil olarak da yediğim zaman da bana onu andırıyor. Sanki böyle biraz limon sıksan sanki kivi olacakmış gibi geliyor bana. Biraz ekşili olsa kivi.
Limon ne alaka?
Ekşi yani.
<laughs> Hayır işte bile.
Vallahi sana öyle geliyor.
Şimdi Murat'ın en sevdiği meyveye geçelim. Çarkıfelek.
Hı.
Çarkıfelek şöyle bir şey. Bundan daha fazla yedik aslında ama inşallah yaşıyordur.
Biraz daha yukarıdan yapman lazım değil mi?
Şöyle göstereyim. Bence var ya bu ölmüş.
Hiçbir şey ölmemiş. Gayet sulu sulu.
Bence bu ölmüş, ben sana diyeyim. Ha yok, ölmemiş, yaşıyor.
Ana oha yaşasın.
<laughs> Murat bunu yedi, hepsini bitirdi. Kaç tane vardı hepsini yedi bitirdi.
Bir videoya kalmadı.
Aynen, son bir tane video çekeceğiz diye bir tanesini bıraktırdım. O da meyve gidiyordu zaten.
Ah.
Şöyle göstereyim içini. Ay çok suluymuş.
Acayip dökme suyunu, ne yapıyorsun?
Ay tam dökmüyorum. Şöyle şey yap.
Suyu değerli.
Şöyle şöyle. Ay tamam. Göster be.
Heh. Şöyle. Bu da şey gibi. Nar taneleri gibi şunlar.
Evet. Bol sulu bir meyve gördüğünüz gibi.
Ve çok ekşi.
Tutku meyvesi olarak da biliniyor. Uykusuzluk, depresyon ve strese iyi geliyormuş. Çünkü içerisinde serotonin hormonu varmış. Yani mutluluk hormonu. Kolesterol ve trigliseritleri de düşürmeye yardımcıymış aynı zamanda.
Yiyor musun?
Tabii ki de yiyorum ya. Gene hepsini yedi.
Ya hadi. Al vereyim, al al al. Tadı çok güzel bir mayhoş bir tadı var. Ekşi. Ekşimtırak.
Çok ekşi. Buraya at bence.
Bitmedi ki daha.
Ye hadi ye. Ay ay.
Allah Allah.
<laughs>
Kaç gündür ben bu anı bekliyorum.
Şöyle gösterelim tekrardan. Bakın bu olmuşken, yani bize geldiğinde böyle değildi.
Al sularını iç. Al al ye, hepsini ye.
İçeceğim tabii.
Açuz. <laughs> O peçeteyi alabilir miyim?
Benim de bu.
<laughs> Biliyorsun bütün peçeteler benim.
Arkadaş kendim aldığın peçeteye bile göz dikiyorsun ya.
Şimdi gelelim sıradaki meyvemize. Gördüğünüz gibi bu bir ejderha gözü meyvesi. Bayağı ağır bir meyve. Diğer ismi Longon meyvesiymiş. Longon meyvesini şöyle göstereyim.
Bu geçen benim öldürdüğüm ejderhanın gözü değil mi ya?
<laughs> Espriye gel. Şöyle gerçekten de şu şekilde soyuluyor.
Şeffaf bir rengi var. Beyaz ve şeffaf.
Evet.
Hakikaten biraz böyle gözü andırıyor böyle. İçerisindeki çekirdeği de siyah ki
İçerisine aynen. Şöyle direkt elimle soyuluyor. Şu kabuklu hali. Şu da kabuksuz hali.
yumuşak kabuğu da yumuşak, hızlıca soyulabiliyor.
Ortasındaki çekirdeği yenmiyor. Ben bunun tadını pek beğenemedim. Çünkü hiçbir şeye <laughs> benzetemedim. Ye onu. Bunu da koyalım buraya. Ejderha gözü mide rahatsızlıklarına ve yılan ısırığı panzehiri olarak kullanılıyormuş. Gerçekten de mideye benziyor sanki biraz. Bak kılcallı kılcallı yapısı.
İçerisindeki çekirdek.
Şöyle. Şöyle buraya koyayım bunu da. Şunu şurasını gene mi kirlettin ya?
Ondan sonra ya.
Bak gene peçete isteyeceğim senden, senin yüzünden. Neyse.
Ama tadı güzel ya.
Ben çok beğenemedim açıkçası.
Be yani şey bence ejder meyvesinden daha iyi. Çünkü daha tatlı.
Ben ejder meyvesinin bu rengini beğendim.
Tatlı bu.
Şuna bakalım, bu beyaz mı acaba? Neyse bunu Ceyloş'a ayırırız.
Aynen onu Ceyloş'a yedirelim.
<laughs> Bunu Ceyloş'a ayırıyoruz. Ejderha gözü bu şekilde, içi beyaz, yarı şeffaf bir renkte, sulu ve tatlı bir aroması var imiş. Sonra gelelim diğer meyvemize. Bu bir pepino meyvesi. Pepino meyvesinin başka bir ismini bulamamıştık. Bu olmamışı şöyle göstereyim. Bakın dümdüz. Bu da olmuşu. Daha sarı ve daha yumuşak. Bu daha serti.
Aslında biraz daha beklenirse daha da rengi sararıyor.
Evet, sararıyor.
Öyle de yapılabiliyor yani. Böyle de yenilebiliyor da.
Tabii ama kabuğunu soyuyorsun aşkım.
Herhalde ki canım.
Yani. Bu pepino meyvesi kavun, muz ve ananas karışımı bir meyve. Farklı aromalı bir meyve. Bayağı sulu bir meyve. Gerçekten tropikal. Kemik erimesi, enfeksiyonlara, yara ve diş iltihaplarına, sonra kansere karşı oldukça etkiliymiş. Ay çok sulu. Bakar mısın? Ellerim gene su oldu. Şöyle şurasını da alalım.
Öyle kesme. Ortadan önce bir kes.
Elma gibi mi yapayım?
Hı hı. Arasındakini alman lazım o yüzden.
Dün ben arasındakini almadım. Ha dur, içini de göstereyim şöyle. Bunun içi de şu şekilde bir şey çıkıyor.
Şurada.
Gerçekten kavun gibi kokuyor, biliyor musun?
Doğrudur. Burnum koku almadığı için malum. Şekerpare.
Bak çekirdeğinde incirli gibi bir çekirdeği var. Şunları da şöyle elma gibi dilimleyelim.
Sil bakalım.
Buradan görünüyor muyuz bilmiyorum ama ellerim şu an battı.
Peçete.
Bu bayağı olmuş var ya, dün yediğimiz o kadar olmamıştı. Evet ki peçete. Bütün peçeteleri kullandım. <laughs> Sanırım ellerimi yıkayacağım.
Bunların tadına bakalım mı bir?
Evet, tadına bakalım.
Bakalım bakalım.
Çünkü dün az olmuştu. Bu bir tık daha olmuş sanırım.
Çok çok net kavungillerden ya.
Çok evet.
Ya kavun tadı o kadar çok baskın ki yani bunu mesela hiç bilmeyen birine gözünü kapat ver bunu, direkt bu kavun der buna.
Dün gerçekten olmamış demek ki. Evet, kokusu bile kavun kokusunda. Ay, çatalı nereye koyacağımı bulamadım. Evet, sıradaki meyvemiz papaya. Papaya böyle bir şey. Yağ açısından zengin gıdaların sindirimini geliştiren bir meyve.
Ne istiyorsun?
Ve böylece iltihaplanmayı da azaltan bir meyve. Bağışıklık sistemine, kalp rahatsızlıklarına çok iyi geliyormuş. Şunun yarısını şöyle şey yapayım.
Aynen. Şunu kestim buna.
Bak. Tamam. Şöyle içi. Kokusu.
Rengi böyle havucu andırıyor ha.
Rengi evet. Hatta greyfurt bile olabilir.
O da olabilir.
Ama kokusu çok iştah açıcı bir kokusu var. Hemen bak, bu olmuşu. Hemen yumuşuyor. Zaten tropikal meyveler bayağı yumuşak oluyor. Avokado da öyle sert. Avokado.
Ama içi oldukça oldukça içi yumuşuyor.
Evet, avokadonun da böyle oluyor kabuğu. Bu hale geliyor. Avokadoyu bebeklere, hamile kadınlara çok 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 öneriyorlar.
Bunun tadını merak ediyorum. Aynen. Bir soy da bir yiyelim bakalım.
Hadi bakalım yiyelim.
Bunu yemedik hiç.
Yalnız güzel bir tabak oluşturuyorum. <laughs>
Evet.
Ha, ortasında şey de varmış. Şurasını almamışım. Hı. Hadi bakalım tadına bak. Son meyvemize geçeceğiz sonra da. Şöyle göstereyim daha yakından.
Neye benzettin?
Hiçbir şeye benzetemedim.
Ben de benzetemedim bir şeye. Ama tadı tatlı ama.
Güzelmiş. Biraz daha gitsen orada. Şöyle meyveleri koyalım.
Evet, son meyvemize geçeceğiz. White Spota'ya. Şunu şuraya koyayım. Bu tam olmuş mu olmamış mı bilmiyoruz ama ilk geldiği zaman da daha sertti. Şimdi bir tık daha yumuşadı. Bunu soyup yiyeceğiz White Spota'yı. Hemen.
Dış görünüşten biraz elmaya benziyor.
Elmaya benziyor ama çok ilginç bir şekilde bol sulu ve bence bu olmamış daha. Baksana. Bol sulu ve muzlu bir aroması olduğu yazıyordu araştırdığımız kadarıyla internette. A ve C vitamini açısından ve potasyum, özellikle potasyum açısından çok zengin bir meyveymiş. Şu an tadını cidden merak ediyorum.
Aynen, ben de burada soyarken bile sanki elma soyuyormuşsun gibi ses geliyor kabuğu.
<laughs> Elma görünümlü muz yiyecekmişiz. Ama kokusu hiç elma gibi değil. Bir de yapısı da elma gibi değil. Böyle delikli delikli bir yapısı var.
Bakayım.
Tanecikli tanecikli.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Hadi tadına bakalım ya.
Buradan.
Sapta. <laughs>
Bunu da şöyle. Hepsini yuvarlak yuvarlak kestim yalnız. Elma gibi mi kesseydim acaba?
Nasıl kesiyorsan kes bak.
Aslında bunu birazcık daha sanırım beklememiz gerekiyordu. Bak elma gibi kesmemem gerek. Elma gibi kesmem gerekiyormuş. Çünkü ortasında sanırım evet çekirdek var.
Ortasında şey mi var? Çekirdek gibi bir şey.
Şeftali gibi bir yapısı var. Allah'ın hikmeti işte, neler neler yaratıyor. Biz hiçbir şey bilmiyoruz ama.
Aynen.
Bu şey, hepsi Antalya'dan üretilip geldi. Onu da söyleyeyim. Evet. Ya bunu biraz mundar ettim sanırım. <laughs> En merak ettiğimiz meyve de bu.
Senin onu kesene kadar ben tadına bakarım.
Bak hadi. Ama bu bence daha olmamış.
Bence de.
Değil mi? Bunu biraz işledik gibi geliyor bana.
Kesinlikle hiçlemişiz bunu.
Tadı nasıl?
Turp gibi. Ne alaka?
Ya.
Valla. Bir
Muz geliyordu hani.
olmadığı için mi acaba?
Hiç elma tadı yok.
Kız elma ile alakası yok zaten. <laughs> Ama turpla benzemiyor mu biraz?
Biraz acı geldi.
Evet, işte sonradan bir acımtırak bir tat bırakıyor.
Neyse, demek ki neymiş? Bu white spot'ı yumuşakken yiyecekmişiz.
Evet, biraz düşer mi acaba açık kalsa?
Zannetmiyorum. Onu işledik bence.
Yo ama şeyde şey diyordu, internette araştırırken üzerine limon ya da lime sıkarsanız soyduktan sonra kararmasını önleyebilirsiniz diye bir dipnot vardı.
Ya ilginç.
He, deneyelim o zaman. O bir sürü bir sürü de lime gönderdiler.
Tamam, öyle yapalım.
Demek ki bunun içinmiş lime.
<laughs> Evet, hediye lime geldi.
He. Tamam tamam.
Hey Murat, eminim onların bile haberi yoktur. <laughs> Neyse. 15 dakika olmuş videomuz. Güzel bir video oldu bence.
Sıralama yap bakalım ilk üç.
İlk 3 yıldız meyvesi, Pepino ve ejder meyvesi.
Hangi? Bir.
Hatta papaya'ya da aldım öne. Hepsi ya farklı, hepsi farklı.
Yapamıyorum ilk üç.
Sen ilk üçü kesin şey koyarsın.
Bir de çarkıfelek var.
Çarkıfelek, evet güzel o.
İki de yıldız meyvesi var.
Yıldız. 3 Papaya mı pepino mu?
Vallahi ben 3 ejder meyvesiyle ejderha gözü arasında gidip geliyorum ama sanki ejder meyvesini seçeceğim.
Ben de
Tatsız tuzsuz bir şey ama yumuşak, hoşuma gitti.
Tamam, ben de o zaman yapıyorum. 1 Çarkıfelek tutku meyvesi. Çarkıfelek'in diğer adı neydi ya? Pasiflora.
Pasiflora.
Pasiflora. 2 numaraya yıldız meyvesini koyuyorum.
Aynıyız 2-2'de.
Karambola. 3 numaraya işte pepino ya da papaya koymayı düşünüyorum ama sanırım papaya'ya koyacağım. Papayanın tadını ben daha çok beğendim.
Hı.
Bu iyi olmuş. Tadı çok güzel.
Hı.
Ama çok farklı. Gerçekten. Bu pepino hariç hepsinin tadı çok farklı. Videomuzu sonlandıralım <laughs> artık. Çok uzattık. <laughs> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğimiz gibi Taptazeal'dan aldık ürünlerimizi. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.